Demir Döküm Nitromix yoğuşmalı kombiyi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Nitromix yoğuşmalı kombi, ödüllü şık tasarımı, yüksek verimi ve sıcak su konforuyla çok doğru bir tercih. Peki Nitromix yoğuşmalı kombi nasıl çalışır? Nitromix kombinin kullanıcı dostu panelinin sol üstünde yer alan açma kapama düğmesine basmanız yeterli. Nitromix kombiniz artık açıldı. Açma düğmesine bastığınız anda hem radyatörler hem de kullanım suyu aktif olacaktır. Kapatmak istediğinizde ise yine aynı tuşa basarak kombinizi kapatabilirsiniz. Nitromix Kombi'de yaz ve kış modu nasıl aktif olur? Nitromix Kombi'nin açma kapama düğmesinin hemen altında yaz ve kış moduna geçişi sağlayan mod düğmesi bulunmaktadır. Eğer dijital ekranınızda radyatörlerin ve kullanım suyu sıcaklığını gösteren rakamlar gözüküyorsa kış modu, sadece kullanım suyu sıcaklığını gösteren rakamlar varsa yaz modu aktif demektir. Isınmak için radyatörleri kullanmaya ihtiyacımız olmadığı yaz aylarında kombinizi yaz modunda kullanmanızı öneririz. Nitromix Kombi'de radyatörlerinizin sıcaklığını ayarlamak için öncelikle kış modunda olduğunuzdan emin olmalısınız. Dijital ekranda radyatör sıcaklık değeri gözüküyorsa kış modu aktiftir. Radyatörlerin sıcaklığını ayarlamak için dijital panelin hemen sağında yer alan radyatör ve kullanım suyu işareti olan düğmeye bastıktan sonra dijital ekranda radyatör sıcaklık göstergesi bölümü yanıp sönecektir. Eviniz için ideal sıcaklık ayarını en sağda yer alan sıcaklık ayar düğmesini çevirerek yapabilirsiniz. İdeal değeri seçtikten sonra bekleyin. Ekrandaki değer üç kere yanıp söndükten sonra seçiminiz kaydedilecektir. Ve kombinizin kullanım suyu ayarını yapabilmeniz için ekrandaki kullanım suyu sıcaklık göstergesi bölümü yanıp sönecektir. Yine sıcaklık ayar düğmesinden eviniz için ideal olan kullanım suyu sıcaklığını seçebilirsiniz. Dijital ekranda ayarlanan değer üç kere yanıp söndükten sonra seçiminiz kaydedilecektir. Radyatörleriniz ve kullanımınız için sıcak suyunuz artık hazır. Nitromix Kombi nasıl resetlenir? Nitromix Kombi'nin dijital ekranında arıza kodu belirdiğinde reset yazan düğmeye basarak kombinizin tekrar çalışmasını sağlayabilirsiniz. Arıza durumunda kombinizi resetlemeniz gerekebilir. Nitromix yoğuşmalı kombi arıza kodları nelerdir? F yirmi iki arızasının anlamı tesisatta yeterli basınçta su olmadığını gösterir. Su doldurma vanasıyla kombi bir iki bar arasında doldurularak ideal basınç aralığına getirilmelidir.
Basınç kaybı devam ediyor ve bu aralıkta sabitlenemiyorsa Demir Döküm Müşteri İletişim Merkezi'ne ulaşarak yetkili servis talebi için randevu alınmalıdır. Nitromix yoğuşmalı kombide F yirmi sekiz, F yirmi dokuz arıza kodlarının anlamı ise kombinize yeterli doğalgazın ulaşmadığı anlamına gelir. Dijital ekranınızda F yirmi sekiz ya da F yirmi dokuz değerleri yazıyorsa, evinizdeki doğalgaz vanalarının açık olduğundan emin olup kombinize doğalgaz gelip gelmediğini kontrol etmelisiniz. Kombinize doğalgazın ulaştığını düşünüyorsanız cihazınızı resetleyiniz. Problemin devam etmesi durumunda Demir Döküm Müşteri İletişim Merkezi'ne ulaşarak yetkili servis talebi için randevu alınmalıdır. Maksimum konfor ve güvenliğiniz için Nitromix yoğuşmalı kombinizin periyodik olarak yıllık bakımını yaptırmanızı tavsiye ederiz. Nitromix yoğuşmalı kombinizi yıllarca güvenle kullanmak için bakımını yetkili servislere yaptırmalısınız. Bakım yaptırmak için Demir Döküm İletişim Merkezi'ni arayabilir, size en yakın servisi öğrenebilir ve randevu alabilirsiniz. Nitromix yoğuşmalı kombiyi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle.